Allah'ın rahmeti, mağfireti ve selamı hepimizin üzerine olsun. Kardeşlerim, bugün Beraat Kandili. Berat Kandilinizi en içten, en kalbi, en samimi duygularımla kutluyorum. Rabbim bu gecenin yüzü suyu hürmetine hepimizin var olan günahlarını affı mağfiret eylesin inşallah. Geleceğe dair de planlar yapılırken ve yazılırken de bahtımıza iyilikler ve güzellikler yazılsın kardeşlerim. Son zamanlarda sevgiye, umuda, kardeşliğe ne kadar da çok ihtiyacımız var değil mi kardeşlerim? Müslüman coğrafyalar üzerinde oynanan oyunları artık biz görmüyoruz sadece. Bütün dünya görüyor ve bütün dünyanın gözleri önünde yaşanıyor. Bu oyunlar sahneleniyor kardeşlerim. Kardeşlerim, Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da nerede bir zulüm varsa Rabbim inşallah o zulmedenleri kahru perişan eylesin. Onları yerin dibine batırsın kardeşlerim. İnşallah dünyaya değer katan insanlar var olsun bu dünyada kardeşlerim. İnşallah Siyonist rejim ortadan kaybolsun. İnşallah onlar yerin dibine batsınlar güzel kardeşlerim. Rabbim hepimize dirlik, birlik ve beraberlik nasip etsin. İnşallah bahtımıza güzellikler çıksın kardeşlerim. Allah yar ve yardımcımız olsun.